Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün otuz bir Mart iki bin yirmi iki ayın yirmi dokuzunda saç ekim işlemi gerçekleştirmiştik. Dün ilk yıkamamızı yaptırdık. Bir köpük sprey saç şampuanı verdiler. onuncu günkü yıkamaya kadar kullanmamı söylediler. Sonuç gördüğünüz gibi bu şekilde kabuk bağlamaya başladı. <clears throat> Kabuk da bağlanıyor. Bir problem gözükmüyor. Hafif hafif tatlı kaşınmalar var. O da iyileştiğinden dolayı. Şimdi bu kafamdaki bantı halen niye taktığımı görebilirsiniz. Bu ayaktayken üç dört gün ödem aşağı inmesin diye tak dediler. Onun için takıyorum. Şu anda her şey iyi gidiyor. Bir problem gözükmüyor. Ağrımız, sızımız yok. Yalnız size acizane tavsiyem, ağrı kesici hap veriyorlar. Ağrınız olsun olmasın sabah akşam muhakkak ağrı kesiciyi de alın arkadaşlar. Antibiyotiklerle birlikte. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Sürecimiz devam ediyor. İyi günler.